İyi akşamlar. İlk olarak maçın değerlendirmesiyle başlayacağız. Ardından sorularınız varsa onlara geçeriz. Buyurun hocam.
İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün buradan biraz üzüntülü ayrılıyoruz. Kaybettiğimiz son dakikada 2 puan var. Bugünle birlikte 10 puan oldu. Uzatmalarda kaybettiğimiz puanlar. Bu tabii bizi fazla üzüyor. Geçen hafta kazandığımız bir puan oldu. Ama böyle maçlarda ikinci golü bulamadığınızda maalesef maçlar sıkıntıya giriyor. Bugün olduğu gibi. İkinciyi bulmuş olsaydık rahatlıkla kazanacağımız bir maç olacaktı. Oyunun kontrolü, top kontrolü bizde olan bir maçtı. Ama maalesef ikinci golü bulamadık. Nitekim penaltıdan yediğimiz bir gol oldu. Üzüntülü bir şekilde bir puanla ayrılıyoruz.
Soru var mıydı? Buyurun.
Hocam 7 maçta bir kazanamama serisi oldu ve 4 puan var. Haftaya da Fenerbahçe'yi konuk edeceksiniz. Önce lig, sonra kupa, sonra bir daha lig. 3 maç üst üste iç sahada oynayacaksınız. Beklentiniz nedir?
Vallahi ligde her maç zor. Bu büyük takım, Anadolu takımı fark etmiyor. Her puan çok değerli ligde. Büyük takımlara karşı Gaziantep Futbol Kulübü nasıl oynadığını da hepimiz biliyoruz. Kendi evimizde nasıl oynadığımızı biliyoruz. Evet, zor maç olacak. O bir gerçek ama biz sahaya çıkıp pes etmeyen bir Gaziantep Futbol Kulübü takımı yine görmek ben isteyeceğim ve inşallah onu da o şekilde gerçekleştiririz. Nasıl bu Beşiktaş'a karşı oldu, nasıl Başakşehir'e karşı oldu. Önümüzdeki maçı da aynı şekilde hazırlanıp umduğumuz puanları inşallah almış olacağız. Ondan sonra kupa maçı dediğiniz gibi. Ama biz maçtan maça ilerlemeye çalışıyoruz. İlk önümüzdeki maça bakalım. Ondan sonra Konya, Sivas'a bakarız.
Başka soru var mıydı? Teşekkürler, iyi akşamlar. Hayırlı akşamlar.